Efendim herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün evde yalnızım. Ezgi'yi alışverişe gönderdim. <laughs> Kayınvalide ile kayınpeder burada. Onlarla beraber, anneyle babayla beraber alışverişe gittiler çarşıya, merkeze. Biz de e, Kara'yla beraber gördüğünüz üzere burada e, tekiz. Çocuklar okulda. Şimdi bir yoldaşa gidelim hep beraber. Yoldaşı bir toparlamam lazım, temizlemem lazım. Evet, yoldaşı e, satıyoruz. Yoldaşı satılığa çıkardık. Hatta geçenlerde e, daha yeni birkaç gün oldu ilan bıraktım. Biliyorsunuz bu işler biraz karışık oluyor. E, talipler oluyor, geliyor, arıyorlar. Çok arayan var. İki gün oldu ilana bıraktık. Sürekli arayan, mesaj yazan, sohbet etmek için bile arayanlar var sadece. E tabii ki bir taraftan güzel ama bir taraftan da yorucu oluyor. E, ben de artık mesaj yoluyla ya teklifte bulunuyorlar. Abi sonra diyor ki e, abi diyor e, ben diyor sohbet etmek için aradım seni. E, Allah razı olsun, tabii ki güzel, bunlar hoş şeyler. Ama günde yirmi yirmi beş telefon olunca <laughs> biraz sıkıntı oluyor. Canları sağ olsun, ne diyelim. Hadi şimdi beraber bir gidelim, yoldaşı e, toparlayalım tabii artık, tabii ki ilana koyduğumuz için yoldaşı tamamen toparlayacağım içini. Bir güzel bir temizleyelim, hazırlayalım artık e, yoldaş yerinde satılana kadar kullanmayacağız. Kara, ne ben olur? Dışarılarda geziyor. Çıkacağım mı dışarı? Hı, hadi bakalım. Evet, burada yoldaşın meşhur sobası, yedek halısı. Bunları götüreceğiz. Oradan da şahsi eşyalarımızı boşaltacağız. Evet, şunu alalım. Şimdi buradan bize bir tane bez lazım eski. Vallahi iş bitmiyor. İş çok. Yapacak iş çok. Yavaş yavaş her şeyi yapacağız. Bahçeyi çok güzel yaptık. Çok güzel düzenledim bahçeyi. Daha da daha da güzel olacak. Şimdi biz şeyi nereye koyduk? Hı. Onunla onu daha sonra hadi bakalım. Şunu bir götürelim.
Uh, şu çöpleri atalım. Şöyle güzel bir göğüsü falan güzel bir buraları bir temizleyelim. İçeriği de, içeride kendi eşyalarımızı çıkaralım. Evet, tabii ki yoldaştan ayrılmak kolay değil. Yani kolay olmayacak. Ama e, malum e, artık bazı şeyler değişti. Ve yoldaşın da burada yatıp çürümesini istemiyoruz. Gönlümüz öyle vermedi. Onun için e, böyle daha yollara gidebileceği, e, daha iyi bir e, anlayabileceği, onu daha iyi bir sahibe ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Bakalım ya, kısmet. Ya değerini bilecek, içindeki yaşanmışlıkları, anıları hissedebilecek ve onunla yaşayacak birine ihtiyacı var yoldaşın. Yoldaşın e, genel durumu çok iyi zaten. Motoru, mekaniği, şanzımanı, her şeyi süper. Hiçbir problemi, sıkıntısı yok. Tabii ki biz bir fiyat koyduk oraya ama e, o fiyatı bu sarı sayfalarda, sitelerde bıraktık. O fiyatı tabii ki o fiyata satmıyoruz. Satmayız, <laughs> satmayız da ama en azından e, o fiyattan bir başlangıç açalım. E, e, teklif usulü, teklif usulü çevireceğiz artık. Başka türlü, başka türlü olmaz zaten. Hani bizim de içimize sinmez. Yani değerlendiriyoruz. Çok arayan var dediğim gibi. Çok mesaj yazan var. Ee, bir taraftan da. Bu, bu da bizi çok mutlu etti. Demek ki yoldaşı ne kadar çok seven varmış. Yoldaşla mutlu olacak birisine gitsin. Bak şu taşlar ta Antalya'dan. Antalya'dan, sahilden bu taşları kaldıracağız. Şunları atalım. Gerçi şunlar dursun. Bunlar silecekler için yapmıştım ben. Şu yayı alalım. Şu yıldız tornavida, bir tane düz tornavida dursun burada. Aynen. Heh, şu tahtayı yakılacak yere. Pek de bir şey yok zaten. Heh, şu taşımızı da alalım. Şöyle güzel bir içini bir temizleyeyim. Burası bitsin. Ondan sonra e, ön tarafını temizledikten sonra içeri geçelim.
Hmm, bak bu benim katlanır sobanın mandalı, bu lazım. Bunlar da civata. Evet, şurada bir yelpazemiz var. Banka yelpazemiz. Bu sobanın testeremiz var. Kartonu da atalım. Şunlar da telmiş. Başka da bir şey yok. <coughs> Şu ip dursun. Şurada belki lazım olur. Tamam, şimdi burada eşyalarımızı çıkaralım. Ha, şu şey, bunu vereceğiz. Alan kişiye. Alan kişiye onu vereceğiz. Kalemler, tencere kapağı. Şunu alalım. Ruhsat. Ruhsat da dursun. Şu deponun anahtarı. Şu kalemlerin hiçbiri yazmıyordu. Bunları atalım. Burada peçete var. Buraları bir süpürelim şöyle. Aslında süpürgeye getirsem süpürgeyle cırt cırt temizlerim. Ben bir süpürge getireyim.
Evet, şimdi yoldaşın ön tarafında işimiz bitti. Şöyle güzel tertemiz temizledik. Mis gibi oldu. Şu Webasto tankımız dursun orada. Hadi bakalım, şimdi kapılarını kapatalım. Geçelim içeriye. Evet şimdi Evet şimdi tabii kitaplarımızı alacağız. Kitaplarımızı almadan olmaz. Zaten geriye kalan bir şey almayacağız. Televizyon, buzdolabı, işte tüp, e, kaset tuvalet, onları portatif tuvaletimiz falan almayacağız. Ama tabii işte çaydanlığımız, bardağımız, e, bizde anısı olan her şeyimizi yavaş yavaş toparlayacağız. Şimdi hemen kitaplardan başlayalım. Kitaplarımızı alalım. Güzel. Şuraya koyalım. Oradan da çantanın içine. Hadi bakalım be. Vallahi üç yılın ardından artık toplayalım.
O bayağı sıkışmış buraya. Ne zamandır kaldırmıyoruz oradan. Tamamdır, kitaplarımızın hepsini çıkardık. Televizyonun kumandası. Televizyon. Şunu ne yapacağız? Onu da sökelim ya. Bunu da sökelim. Dur bakalım onun. Aşağıda bir civatası daha var. Evet. Bunu da söktük. Şimdi buradan başka bir şeyimiz yok. Şapkamız var. Hadi bakalım. Tamamdır. Bura tamam. Hey gidi günler hey. Ya işte hayat böyle bir şey.
Koskoca üç yıl geçirdik be yoldaşla. Koskoca üç yıl. Şimdi eşyaları toplarken de bütün e, tabii ki yaşadığım günler, anılar, işte dertleştiğimiz, oturup ağladığımız, e, kah geldi güldük, e, eğlendiğimiz, hüzünlendiğimiz bütün anılar aklıma geliyor. E, hepsi güzel anılardı ama hepsi artık tabii ki geride kaldı. E, önümüze bakıyoruz, daha ileriye bakalım, ilerimize bakalım. E, geçmiş artık tabii ki geçmişte, dün dünde kaldı. E, ama tabii ki güzel anılarla bizlerle yaşamaya devam edecek. Yoksa geçmişe takılıp kalırsak, e, onları düşünürsek inanın psikolojik olarak da manevi olarak da rahat edemeyiz. Onun için e, en güzeli anılarımızı hatırlayalım ama önümüze bakalım. Bayağı eşya varmış ya. Vallahi var ya, yaşarken fark etmedik biz bu kadar. Çok eşya olmuş. Şimdi artık bunları yapacak bir şey yok. Bunları güzelce yerleştireceğiz kutulara. Kullanacağımızı kullanacağız. Kullanmadığımızı bir şekilde değerlendireceğiz. Evet, yoldaşın sobasını da kuralım. Şöyle. Evet, burada beş K V e, Kulman marka Webastomuz var. Kumandasıyla beraber hepsini bırakıyoruz. Ocağımız, buzdolabımız yeni zaten, bu bir sene, bir buçuk sene oldu. İşte akülerimiz, iki tane akü, iki tane invertör, iki tane e, şarj e, ünitesi, bir M P P T var, bir de normal P V M var. Televizyonumuz, tüpümüz, işte bol bol soyunma yerlerimiz, alt e, depomuz. Depoyu da şöyle gösterelim, orayı da bitirdik. Orası da tamam. Evet, orası da hazır.
Evet, şöyle son kez makamımızda, yerimizde bir yerimizi alalım değil mi? İnşallah e, gönlü güzel birine gider. Değerini bilecek birine gider yoldaş. Efendim söylediğim gibi sarı sayfalarda ilanı var. Oradan mesaj yoluyla da iletişime geçebilirsiniz. Artık kısmet diyelim. Zaten son gelişmeleri muhakkak sizlerle paylaşacağım. Toparladık. Her şeyimiz bitti. Hazır. Muayenesi sıfır bir şekilde teslim alacak alan kişi. Artık yoldaşın da yeni yollara gitme zamanı geldi. Yeni yollara gitsin. Güzel yerlere gitsin inşallah. Tabii ki bir tarafımız e, buruk da olsa bir tarafımız da seviniyoruz da. En azından e, tekrar yollarda olacak. Yoksa burada e, ben yoldaşla gezmek gibi bir e, niyetim yok. Ama e, daha farklı projelerimiz var. Daha farklı şeyler istiyoruz. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Bakalım hayırlısı ilerleyen dönemde neler olacak. Evet efendim, kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir dahaki bölümde görüşürüz. Bakalım dediğim gibi neler olacak, nasıl olacak, neler gel gelişmeler ne olacak muhakkak sizlerle paylaşacağım. Evet. Yoldaş artık gidiyor. Evet bakalım e, yoldaş kime nasip olacak? Ben de çok merak ediyorum. Dediğim gibi inşallah bir takipçimize nasip olur. Hadi bakalım biz işlere devam edelim. Görüşürüz.